Teyemmüm almayı biliyor muyuz? Teyemmüm bir niyet ve iki vuruştan ibarettir. Birisiyle yüzünü, diğeriyle iki ellerini dirsekleriyle beraber mesheder. Cünüplük ve abdestsizlik için teyemmüm etmek aynıdır. İmam-ı Azam Ebu Hanife'ye göre rahmetullahi aleyh, toprak, kum, taş, kireç, alçı, sürme ve zırnık gibi yerin cinsinden olan her şeyle teyemmüm etmek caizdir. Bir kimse misafir olduğu halde veya şehir haricinde olup şehirle bulunduğu yerin arasında 4000 adım yani 1 mil yahut daha fazla mesafe bulunursa ya da suyu bulabiliyor da suyu kullandığı takdirde hastalığının artacağından veya cünüp olan şahıs soğuk suyla yıkandığı takdirde öleceğinden veya hastalanacağından korkarsa o zaman temiz toprakla teyemmüm eder. Teyemmümde farz olan hangi ibadeti yapmak için teyemmüm ediyorsa onun için kalben niyet etmek farzdır. Abdestte ise müstehaptır. Abdesti bozan her şey teyemmümü de bozar. Ayrıca kullanmaya gücü yettiği takdirde suyu görmekte teyemmümü bozar. Teyemmüm ancak temiz toprakla caiz olabilir. Başta suyu bulamayıp da vaktin sonunda bulmasını ümid eden bir kimseye, namazı vaktin sonuna doğru geciktirmek müstehap olur. Bir teyemmümle istediği kadar farz ve nafile namazı kılabilir. Abdest almakla meşgul olduğu takdirde bayram namazını kaçırmaktan korkarsa, teyemmüm ederek namaz kılar. Cuma namazına gelen, abdestle meşgul olduğu takdirde namazın geçmesinden korkarsa bile teyemmüm etmez. Ancak abdest almak mecburiyetindedir. Cuma'ya yetişirse kılar, yetişemezse öğle namazını 4 rekat olarak kılar. Bunun gibi vaktin darlığından dolayı abdest alıncaya kadar vaktin çıkmasından korkarsa bile teyemmüm etmez. Ancak abdest alıp namazını kaza olarak kılar. Eğer yol arkadaşında su varsa teyemmüm etmeden önce suyu istemesi lazımdır. Vermediği zaman teyemmüm edip namazını kılar. Ebul Hasan Kuduri, Kuduri tercümesi, sayfa 15. 20 Mart Mevlana Takvimi.